Ne yapıyorsun Gonca? Kim için? Ne için yapıyorsun? Boş versene.
Gonca, nasılsın?
Nasıl görünüyorum?
Kolay değil. Üzüleceksin tabii. Kaç yıllık yuva. Güle oynaya boşanacak değilsin ya. Ama kendini yıpratma be kızım. Yapma. Önünde upuzun bir hayat var. Gençsin, güzelsin.
Ben mi?
O nasıl laf kız öyle?
İclal abla. Mustafa beni niye hiç sevmedi? Niye bir kere bile karısı olarak görmedi beni? Yıllarca, yıllarca didindim durdum. Beni sevsin, beni beğensin diye. Bir dediğini iki etmedim. El üstünde tuttum. Bir kere kılıksız çıkmadım karşısına. O beni sevmedikçe ben onu daha çok sevdim. Belki bir gün gerçek bir ailem olur diye bekledim. Sabırla bekledim. Ama olmadı.
Ah be kızım. Olmadıysa olmadı. Dünyanın sonu değil ki. Onu da anlamak lazım Gonca. İnsan nasıl alır ölen abisinin nişanlısını koynuna? Bazen de kabullenmek, kadere razı gelmek lazım. Sizinki baştan beri gerçek bir evlilik değildi, sen de biliyorsun. Ne oldu? O kadar didindin, direndin, yıprandın. Bir işe yaradı mı? Hadi güzelim. Böylesi herkes için daha hayırlı olacak, inan bana. Hadi canım. Babamla Mustafa bekliyor seni. Pedagogla görüşecekmişsiniz. Hadi canım.